Evet.
Venüs Retrosu var hele bu aralar. 4 Eylül'e kadar çok böyle büyük ameliyatlar yerine birazcık daha eskiyi yenilemek gibi kullanabiliriz
Gibi. Evet.
Evet, şöyle biraz başına dönelim mi?
aslında.
Biz hep astrolojiyi konuşuyoruz ama astroloji aslında ne demek? Nasıl kullanılması lazım? Çünkü bazen içi boşaltılıyor. Halbuki çok güzel, çok da yol gösteren bir şey ama doğrusunu bir sizden dinlemek isteriz.
Çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir soru oldu benim için de. Astroloji aslında böyle istatistiğin, matematiğin ve analizin olduğu bir ilim. Bilim diyemiyoruz tabii ki de ama bir ilim. Böyle binlerce yıldır kullanılan bir ilim. Ne var astrolojinin içinde? Astroloji böyle aslında tarımla beraber insanlar hani tarım yaparken gökyüzünü inceleyip birazcık böyle doğru zamanları yakalamaya çalışmışlar. Daha bereketli olan, daha bereketsiz olan zamanları yakalamaya çalışmışlar. O zamandan beri de datalar tutulmuş. Şimdi tabii çok daha kolay tutuyoruz dataları ya bilgisayarlar aracılığıyla da. Bu dataları bir araya getiriyoruz ve örnek veriyorum, gökyüzünde çok sert bir açı olduğunda biz geçmişte ne olduğunu biliyoruz. Tabii hiçbir zaman gökyüzü aynı pozisyona, aynı konuma gelmiyor ama benzer bir durumda ne yaşandığını bildiğimiz için biz gelecekle ilgili tahmin yapıyoruz. Aslında geçmişi kullanıp geleceğe bir ışık tutuyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda evet, içi boşaltılıyor mu? Zaman zaman yapılıyor. İşte tarota bağlanıyor, başka şeylere bağlanıyor ama aslında astrolojinin içerisinde tamamen bir datanın, matematiğin olduğunu bilirsek çok daha kolay yönetiyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Kişinin haritası da çok özel aslında. Çok kişiye özel. Yani 12 burçtan ibaret değiliz. Doğduğunuz anda bir gökyüzü fotoğrafı çekiliyor ve bütün gezegenlerin bir konumu var ve bunların hepsi size bir şey anlatıyor. İşte bizim yaptığımız şey hem bu haritayı yorumlamak, ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız, bu hayatta gitmeniz gereken yol nedir, hem de gelecekle ilgili tahmin yapmak.
Evet, harika. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> Mısırlılar bile piramitlerin konumlarını bile gezegenlere bakıp yapmışlar.
Kesinlikle öyle.
Osmanlı'da da çok biliyoruz değil mi?
Kesinlikle öyle.
Özellikle büyük seferlere, büyük savaşlara çıkılırken gökyüzünün konumu bununla ilgili işte müneccimbaşılar, bir sürü bu işle ilmiyle ilgilenen kişiler varmış.
Gökyüzü. Tabii tabii tabii. Tabii. Şimdi biz daha şanslıyız onlara göre. Çünkü çok hani elle tutulan kayıtlar yerine şimdi aslında bizim inanılmaz bir datamız var. Yani herkesin bilgisi var. Yani işte kralların bile bilgileri var ya da işte yöneticilerin bilgileri var. Gökyüzündeki bütün o bilgilerin tutulduğunu ve artık çok daha ileri teknikle tahmin yapıldığını düşünebilirsiniz.
Hı hı.
O anlamda da aslında çok daha iyi bir noktadayız.
Evet, genel olarak başlamadan konuşmaya bu önümüzdeki süreçte neler oluyor? Şunu da sormak istiyorum. Sık sık da sormaya çalışıyorum aslında. Yükselen burçla Güneş burcu. Hangisini dinleyecekler, hangisi ne ifade edecek? Yine ona da söylerseniz çok seviniriz.
Elbette. Güneş burcu aslında bizim böyle karakterimizi veren ve bizi çok güzel anlatan bir nokta ama biz zamanlamayı yükselenlere göre söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü yükselene göre ev sistemleri oluşuyor. Ev sistemlerine göre de tahmin yapıyoruz. O yüzden aslında yükselenlerini dinlerlerse çok daha hayatlarını yönetmeleri çok daha kolay olacak.
Hı hı.
Elbette Güneş burcu çok önemli ama zamanlamanın Zamanın yönetilmesi için yükselen çok daha fazla işaret veriyor bize.
O yüzden biraz sonra anlatacaklarımızı biraz da bu bağlamda dinlemek lazım.
Aynen öyle.
O zaman sormuşken Ay Burcu'nu da sorayım. Ay Burcu <laughs> bizim için ne ifade ediyor? O neyimizi temsil ediyor?
Tamam.
Hangi alanımızı?
Tabii ay bizim kalbimiz aslında.
Hı hı.
Biraz da böyle hani çok değişik yorumları var elbette ama duygusal filtremiz. Şöyle örnek vereyim. İkimiz de aynı olayı yaşıyoruz. Ben böyle çok üzülüyorum ve hani çok derbeder oluyorum. Siz diyorsunuz ki olur böyle şeyler. Yani duygusal olarak daha bir belki de sağlam bir filtreden geçiriyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Aslında olay aynı. İşte duygusal filtremiz dediğimiz şey tam olarak ayımız.
Hı hı.
Yani biz olayları ne hissederek yaşıyoruz ayımızla anlıyoruz. O yüzden aslında şu cümle güzel bir cümle. Ayını yöneten hayatını yönetir. Çünkü duygusal olarak o iniş çıkışları çok güzel yönetirsek hayatımızdaki adımları çok daha mantıklı atabiliyoruz.
Peki yükselen burcu bulmak için doğum saatimizi <clears throat> tam olarak bilmek gerektiğini biliyoruz.
Aynen öyle.
Ay burcu için hangi data gerekli bize?
Hepsini doğum saati, doğum yeri ve doğum tarihi çok önemli. Ay burcu içinde, yükselen içinde en kritik ikisi zaten. Hani diğerlerinin tabii ev sistemindeki yerleri değişiyor ama en azından burçları çok değişmez. Ama ay burcumuz ve yükselen burcumuz çok daha hızlı değişiyorlar. O yüzden onlar için saat çok daha önemli oluyor.
Evet, o zaman şöyle gelelim. Önümüzdeki süreçlerde neler oluyor sevgili izleyenler? Artık ilk 2024'e gelmemize neredeyse 4 aylık bir süreç kaldı.
Kaldı.
Önemli bir zaman dilimi. Bu 4 ayda neler bekliyor? Sonra biraz belki böyle 2024'ten de tüyolar sizden isteriz ama 4 ayımız, önümüzdeki şu 4 ayı da nelere dikkat etmeliyiz? Hangi burçlar parlıyor, neler vaat ediliyor, neler öngörülüyor? Bunu sormak istiyorum.
Tamam, böyle burç burç anlatayım isterseniz.
Evet, evet lütfen.
Koç burcuyla başlayalım. Koçlar için böyle ay ay söyleyeceğim. Ağustos ayı birazcık daha böyle aslında 16 Ağustos'ta bir yeni ay var ve onlar için çok böyle aşk vadeden bir yeni ay olacak. O yüzden bekar koçlar için bunu çok öneriyorum. Birazcık böyle kalplerini açsınlar. Eylül ayında biraz daha işe güce dönecekler. Birazcık daha yoğun olacaklar. Ekim'de iki tane çok önemli tutulma var ve bizim kadersel döngüler dediğimiz konu bu. İsterseniz onu daha ilerleyen zamanda daha detaylı konuşuruz.
Hı hı.
Koçlar Ekim ayında parasal konulardır son 1,5 yıldır bayağı aslında zorlandıkları, belki de bir sürü şey yaptıkları bir dönemde artık o dönemi kapatıyorlar ve daha ilişkilere, daha ortaklıklara yönelik bir seneye giriyor olacaklar.
Hı hı.
Kasım ayı da onlar için biraz para, biraz böyle arkadaşlıkları değerlendirdikleri bir dönem olacak. Boğalara gelirsek, boğalar için Ağustos ayı sosyalleştikleri, Eylül ayı birazcık daha flört zamanı onlar için. Şimdi herkes biliyorum ki bekliyor flört zamanlarını.
Evet, ilişkiler bize çok sorulan konu.
<laughs> Tahmin ediyorum. Ekim tutulmaları onlar için yine aynı şekilde aslında Boğa Akrep hattındaydı bütün tutulmalar ve onların bütün hayatları bir şekilde değişti ve değişiyor. Artık Ekim'in sonunda onu kapatacaklar ve yeni bir döngüye girecekler. Artık biraz daha işe güce odaklanacaklar. Kasım ayında ise Daha para konuşuyor, daha paraya odaklanıyor olacaklar. İkizlere gelirsek, ikizler için Ağustos ayı birazcık daha böyle özellikle ay sonuna doğru kariyerle ilgili önemli bir zaman olacak. İş arayan ikizler varsa biraz daha Ağustos sonuna yoğunlaşmalarını tavsiye ediyorum. Eylül ayına bakarsak onlar için biraz daha Eylül sonu hatta özellikle böyle bir kalplerini, ruhlarını dinleyecekleri, biraz biraz kendilerine zaman ayıracakları bir zaman olsun. Öneririm bunu özellikle. Ekim tutulmalarına gelirsek ikizler için, yükselen ikizler için özellikle hem bir anlamda biraz onlar için de aslında çok kolay 1,5 sene olmamıştı. Bunu artık kapatıyorlar ve kendilerini revize etti onlar. Artık önümüzdeki sene aşka çok odaklanacaklar. Bu ikizler için güzel haber olsun. Yıl sonuna doğru gittiğimizde de özellikle Kasım ayında birazcık daha işle güçle çok yoğunlaşacaklar. Aralık'ta da böyle hafiften birazcık daha hayatlarında parasal konularla ilgili hareket geliyor olacak.
Harika. Devam edelim yengeçlerle.
Yengeçlere gelirsek, yengeçler için Ağustos ayı biraz özellikle Ağustos sonunda birazcık daha böyle parasal konular çok devrede olacak. Eylül'le beraber kariyerlerine çok odaklanacaklar. Ekim tutulmaları onları aynı şekilde bir yandan onlar sosyal çevrelerini çok değiştirdiler. Aslında hayatlarını, odaklarını çok değiştirdiler. Artık Ekim'le beraber onlar da birazcık daha ailelerine dönecekler. Belki ev sahibi olacaklar, belki ev yatırımları yapacaklar. Birazcık daha aile kurmaya odaklanacaklar aslında. Yuva kurmaya odaklanacaklar. Bunu söyleyebilirim. Yıl sonuna baktığımızda ise özellikle Aralık'la beraber daha yoğun bir iş temposuna girecekler.
Evet, harika. Bir sonraki burçla devam edelim o zaman.
Sevgili aslanlar, aslanlar için Ağustos ayına bakıyorum. Ağustos onlar için biraz Ağustos sonu, Eylül biraz parasal konularla ilgili çokça yoğunlaşmaları gereken bir zaman. Borçlar, alacaklar, ödemeler biraz onları sıkıştırabilir. Eylül ayına bakarsak şöyle kısaca, Eylül'de belki onlar için minik seyahatler, eğitimler çok söz konusu olabilir. Ekim tutulmaları bir daha şöyle bir bakalım. Aslanlar kariyerle ilgili son 1,5 senedir aslında çok şey değiştirdiler. Şimdi artık onlar birazcık diyecekler ki yeter, biraz eğleneyim, biraz gezeyim, biraz öğreneyim noktasına gelecekler. Yıl sonuna baktığımızda ise aşk soracaklardır eminim. Onlar için aşk zamanı sanki aralığın ortası gibi görünüyor. Bir sonraki burç Başaklar. Evet sevgili Başaklar, sizin için bakarsak eğer Ağustos ayı evet onlar için ilişkiyi temsil edecek. Eylül'le beraber biraz daha parasal konulara çok odaklanacaklar. Ekim tutulmaları onlar için birazcık daha iş, yeni işler, yeni kaynaklar getiriyor olacak. O anlamda sevineceklerdir diye tahmin ediyorum.
Yıl sonuna bakarsak da Başaklar için birazcık daha iş yine onlar için çok gündem olacak. Yani Başaklar bu sene biraz daha fazla kariyere, yıl sonu itibariyle daha kariyere odaklanıyor olacaklar.
Hocam çok çalışacaksınız.
Evet. Bu sene yoğun bir tempo kış döneminde bizi bekliyor.
<laughs>
Zaten öyle oluyor işte. Sonbahar ve kış döneminde bizim ameliyat sayılarında ciddi artış oluyor.
Artış oluyor değil mi? Ama Başaklar zaten çok çalışkan, böyle
Uyumlu yani.
Evet.
çok mükemmelliyetçi değiller mi?
Kesinlikle öyleler. Çok güzel bir şey söylediniz. Başaklara hatta hep şeyi tavsiye ederim ben. Çalışmayı arada bırak da biraz reklam yap derim yani. Hani biraz da anlat, hani bu çalıştın da bunu bir göster derim ben Başaklara hep.
Evet. O güzellikleri göster. Evet,
Evet evet, o yüzden.
Ama Başakların genelde şanı gıyabında yürüyor.
doğru söylüyorsun.
Ben öyle görüyorum.
Ne kadar güzel.
Ha, güzel bir cümle.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Teşekkür
Aslında
Evet evet, çok doğru.
ederiz.
öyle olması daha kıymetlisi.
Evet. Daha güzel, daha güzel.
Çok doğru, evet.
Kişinin kendini anlatıp kendini övmesindense. Çünkü çok titiz şeyler yaptıkları için sonuçları da genelde iyi oluyor çünkü.
Çok doğru söylüyorsunuz. Biraz zamana yayılıyor işte, o zamana kadar da evet. <laughs> Biraz zorlanabiliyorlar.
<laughs> Evet, Başak'tan sonraki burçla devam edelim.
Doğru söylüyorsun.
Teraziler, sevgili teraziler, sizin için Ağustos'un ortası birazcık böyle yeni ortamlara, yeni yerlere, yani yeni insanlarla tanışacağınız yerlere gideceğiniz bir dönem olacak. Eylül'le beraber birazcık daha ilişkiler konusu gündemde olacak. İlişkilerinizi gözden geçireceksiniz. Ekim tutulmalarına baktığımızda onlar da son bir, bir buçuk yıldır çok parasal konularla mücadele ettiler. Çok da değişim de geçirdiler. Artık tutulmalar Koç terazi hattına geçecek Ekim'le beraber. Onlar da birazcık daha böyle kendilerine dönecekler. Birazcık hayatlarını şekillendirecekler. O anlamda onlar için önemli bir dönem başlıyor. Aslında yıl sonuna baktığımızda da özellikle Kasım Aralık'ta onlara böyle çok eğitimler, seyahatler, bunlarla ilgili planlar gelecek gibi görünüyor.
Evet. Hemen o zaman teraziden sonra ne var diye?
Akrep.
Akrep var.
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler diyelim. Sevgili akrepler için Ağustos çalışarak geçecek ama Ağustos sonunda bir dolunay var. Sanki orada bir aşk ve gönül işlerine hafiften bir ilgilenecekler gibi görünüyor ama aslında onlar için aşk konularında en önemli ay Ekim olacak. Ekim'le beraber muhtemelen hayatlarındaki ilişkilerle ilgili çok önemli kararlar verecekler. Belki evlilik haberleri de duyacağız onlardan. Ve sonraki döneme baktığımızda da yıl sonunda biraz daha kariyere odaklanacaklar, biraz daha işle ilgilenecekler gibi görünüyor. Sonraki yay burcumuz, sevgili yaylar. Sevgili yaylar, onlar birazcık daha böyle Ağustos, Eylül'ü aile, kariyer, iş konularında çok odaklanarak geçecekler. Özellikle iş arayanlar varsa Eylül yeni ayı onlar için güzel fırsatlar getirebilir. Ekim tutulmalarına bakalım hemen yaylar için. Yaylar da son 1,5 yıldır çok çalıştılar. Artık onlar da biraz bunun kaymağını yiyecekler.
Meyvesini mi yiyecek?
Birazcık daha keyfini sürecekler. Konumları değişecek, statüleri değişecek bu anlamda. O yüzden güzel olacak. Yıl sonunda odakları ise para olacak. Umarım çok kazanırlar.
Yay burcu zaten yani Paradan şanslı bir burç bildiğim kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü şöyle bir söylem vardır.
<laughs>
Yaylar ekonomik olarak kötü de olsalar bile zengin olmadan bu hayattan göçmezler gibi bir şey var.
İnşallah öyledir.
Öyle mi?
<laughs> Öyle yayım.
Yay mısınız? Sizin burcunuz İnşallah.
<laughs> Ben de onu diliyorum. Yaylarla ilgili ama
<laughs> Hocamın da yükseleni o da o yüzden
Yani benim de yükselenim yay.
<laughs> Ay
diliyor.
Ben de diliyorum aynı şekilde.
güzel, güzel.
<laughs>
Yaylarla ilgili şu vardır ama bir de çok pozitifler ve çok olumlu baktıkları için arada böyle hani o pozitiflikleri biraz başlarına da dert olabiliyor yani. Hani o yüzden onlara birazcık şey de söylüyorum. Tamam, şansınız çok yaver gidiyor ama zamanında onu da kullanmayı bilmeniz lazım derim ben yaylar için.
Ama rahat insanlara da yani o rahatlık başarı da getiriyor. Biz hep sizin ameliyatlarda da konuşuyoruz ya hocam. Böyle çok didiklemeyen, kendini size emanet edenlerin çok daha sonuçları da rahat oluyor.
Kesinlikle. Daha rahat böyle aynen.
Ben ona çok,
Doğru. Akışına bırakan.
Çok doğru.
evet, akışına bıraktığınız enerji bir şekilde yolunu buluyor aslında.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet, o konuda evet, Jüpiter yönetir yay burcunu, bereketin sembolüdür. O yüzden de genelde şanslıdırlar, evet, bunu da söyleyelim.
Evet, şansınız daim ve bol olsun sevgili hocam.
Harika. <laughs> Amin inşallah.
Devam edelim.
Oğlaklar, sevgili oğlaklar, siz bu Ağustos'u biraz para düşünerek geçireceksiniz. Eylül'le beraber birazcık daha böyle belki biraz daha eğitimler, seyahatler, biraz daha vizyonunuzu geliştirecek yerlerde olacaksınız. Ekim tutulmalarına baktığımda sizin için aslında oğlaklar çok aşk düşünmezler ama son 1,5 yıldır onların da hayatlarında bayağı hareket vardı. Artık bununla ilgili kararlar verecekler ve onlar tekrar kariyer konusuna odaklanmaya başlayacaklar. Onlar için zaten çok önemlidir kariyer, her zaman önemlidir. Baktığımızda yıl sonunda ise çok çalıştıkları, çok yoruldukları bir döneme girecekler. Özellikle Aralık ayında birazcık kendilerine dikkat etmelerini öneririm. Çünkü bu kadar çok çalışmak da onları yorabilir.
Hı hı. Evet, devam edelim sonraki burcumuzla.
Sevgili kovalar, kovalar. Evet, kovalar için 16 Ağustos'u güzel bir haber diye söyleyelim. Biraz aşk sembolü var. Venüs retro bu arada. Hani hep şunu da duyarız, Venüs retroda yeni bir ilişkiye başlanmaz diye ama ben öyle düşünmüyorum. Şöyle yorumluyorum onu. Daha temkinli olmak lazım.
Hı hı.
Hani Venüs retro, Uranüs kareli olacak, beklenmedik ilişkiler başlayacak, ilişkilerde bazı beklenmedik olaylar olacak ama eğer temkinli yaklaşırsanız ve karşıdaki insanı doğru tanımaya çalışırsanız yani güzel ilişkilerde başlatabilir. Sadece böyle hemen yelkenleri suya indirmemek gerekir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
O anlamda buna dikkat edersek Venüs retro o kadar korkutucu olmayacaktır. Devam edelim kovalara. Kovalar için Ağustos sonu Eylül ortası çok parasal konular çok gündemde olacak ve biraz onların çok dikkatli olmalarını öneriyorum. Biraz açılabilirler. Ekim'le beraberse kovalar son 1,5 yıldır aileler, aile, iş konularına çok zorlandılar. Bir sürü şey başardılar bu arada. Hani zorlanmanın arkasında hep bir şey gelir, iyi bir şey gelir ama zorlandılar.
Hı hı.
Şimdi artık onlar da birazcık daha yeni vizyonlarını geliştirecek yerler, insanlarla tanışacaklar. Bazıları yurt dışında yaşamaya karar verecek. Bunları da göreceğiz onlar da. Yıl sonunda ise onları biraz daha bol flört ve keyifli alanlar, keyifli yerler bekliyor olacak.
Evet, son burcumuz kaldı herhalde, balık değil mi?
Evet, balıklar, sevgili balıklar, sevgili balıklar.
Evet.
Ağustos ayını, özellikle Ağustos sonu Eylül başını biraz daha kendilerine yatırım yaptıkları bir dönem olacak. Balık müşterileriniz olabilir bu dönem bolca. <laughs> Çünkü onlar bir değişim isteyecekler kendilerinde.
Harika. Soralım. Evet.
Beni strese korkutmasın dediğim gibi birazcık daha hani bildikleri şeyleri yaparlarsa çok daha iyi ilerlerler.
Hı hı.
Ekim tutulmalarına baktığımda ise onlar için yeni bir dönem başlıyor balıklar. Yatırımlar, parasal konular çok önemli olacak. O tutulma serisi onları parasal konularla çok etkileyecek. Yıl sonunda ise kariyerle ilgili özellikle 13 Aralık civarında yeni iş arayanlar ya da iş değiştirmek isteyenler varsa 13 Aralık yeni ayını onlara çok önerir.
Evet. Peki bu 4 aydan en kritik ay hangisi genel olarak bakacak olursak hepimiz için?
Ekim ayın
İyi anlamda mı? Çünkü mesela ben şey görüyorum, mesela böyle kitap çıkaracaklar, işte ne bileyim evlenecekler, büyük böyle adımlar atacaklar, bir Ekim'i bekliyorlar sanki.
Şöyle iki tane çok önemli tutulma var.
Hı hı.
Şöyle anlatayım aslında, yılda genelde 4, bazı yıllar yıla özel 5 tutulma olur. O yüzden de o tutulmaların olduğu zamanlar çok önemlidir. Çünkü büyük döngüler orada değişir.
Hı hı.
Ekim'de iki tutulma var. Bir tanesi 14 Ekim, bir tanesi 28 Ekim. Bir tanesi geçen seneyi kapatacak. Yani diyecek ki sen şu konularla çok uğraştın, bunların sonuçlarını al diyecek. Bir tanesi de önümüzdeki seneyi açacak aslında. O yüzden çok kritik. Yani kadersel döngüleri konuşuruz isterseniz.
Hı hı. Hı hı.
Orada aslında hepimiz, yani bütün burçlar yeni bir döngüye gireceğiz. Böyle 18 yıllık döngüler var.
Oo.
18 sene önceye dönün derim ben hatta. Bakın ne yaşadınız. Tabii şöyle diyenler oluyor. İlkokuldaydım. Onlar dönmesinler.
<laughs> Ben de düşüneyim bakayım 18 yıl önce ne oldu?
<laughs> O kadar gençlerle konuşmuyoruz.
Of, bayağı bayağı 2005 mi oluyor 18 yıl önce?
<laughs>
18, evet.
Değil mi?
2005 oluyor.
Evet.
Ben üniversitedeydim.
2005.
Tıp fakültesi öğrencisiydim.
Bakın konuşmuyoruz mesela. <laughs>
Evet.
<laughs>
Ben galiba bilindik bir haber kanalında stajyerim o zaman. <laughs>
Kariyerle ilgili önemli bir sene ise bu senede muhtemelen onun devamını, tekrarını yaşayacaksınız gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
O yüzden de hani 18 yıllık döngüler deriz biz buna. O yüzden Ekim çok kritik.
Hı hı.
Çünkü bir döngü değişimi yaşıyoruz ve 1,5 sene boyunca bu Koç terazi tutulma serisini yaşayacağız. O yüzden Koç terazi aslında hangi evinizse sizin o alanda bir değişim yaşayacağınızı söyleyebiliriz. İyi mi kötü mü?
Hı hı.
Ne iyi ne kötü konusu hakikaten bir tartışma konusu ama şunu söyleyebilirim. Olması gereken oluyor. Siz ne kadar hazırsanız o değişime, hayat da size o kadar iyi davranıyor. Hazır değilseniz de o kendi bildiği yöntemi size uyguluyor diye söyleyebilirim.
Hı hı.
O yüzden tutulmalar hem çok yoğun enerjilerdir. İnsanı bazen çok darlatır, çok yorar. Ama bir yandan da o değişim için de ona ihtiyacımız vardır. Yani bir itici kuvvete ihtiyacımız vardır. O yüzden de Ekim bizim için çok değişim getirecek.
Peki o zaman mesela şimdi astroloji günlüğü tutanlar 14 Ekim'i ve 28'de değil mi?
Ekim'e.
Ekim'i not ettiler. Yanına nasıl bir not düşsünler? Yani şunu şu zamanda yapayım, şunu şu zamanda yapmayayım gibi o notuna bir şey ekleyebilirler mi? Ne dersiniz?
Ekleyebilirler tabii ama çok burçlara göre değişir o.
Hmm.
Çünkü şunu söyleyebilirim sadece belki.
Yani tutulmaların genel bir etkisi yok o zaman. Çok burç bazında da bir etkisi var.
Evet, ya genel aslında genel etkisi şöyle.
İkizlere ne dersiniz? <laughs> Hiç de kendime torpil geçmiyorumdur.
Başlayayım isterseniz ikizlerle. Bu sefer bir değişiklik yapalım.
<laughs> Olur Allah.
Yeter, hep koçtan başlıyoruz.
Olur aynen. Değil mi? Hep koçtan mı başlayacağım?
Tamam, ikizlerle başlayalım. Şimdi ikizler için yükselen ikizler mi?
Terazi.
Yükselen terazileri söylüyoruz o zaman. Tamam.
Tamam, öyle yapalım.
Yükselen teraziler için.
Ha, bunda terazi mi, yani tutulmalarda yükselene mi bakmak daha önemli?
Aynen aynen. Her zaman zamanlamayı tutulmalar veriyor. Valla teraziler evleniyor gibi görünüyor. Bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Yükselen teraziler.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. <laughs>
<laughs> Yükselen teraziler için gerçekten bu böyle. 1-7 hattı çalışacak artık. Bu da ilişkisi olanların ilişkiyi çok değerlendirdikleri, yani tamam mı devam mı kararı da böyle zamanlarda verilir. Hani iyi mi kötü mü dediğimiz şey aslında biraz bu.
Anladım, evet.
Yani aynen öyle, bazen aynen.
Bazen bitirmek de iyi bir şeydir çünkü. Doğru.
O yüzden de bunun kararını verecekler. Bekar olanlar için ama mutlaka bu seneyi çok önemsemelerini öneriyorum onlara. Çünkü ciddi anlamda 18 yıllık bir döngü, yani bir daha tekrarı 18 sene olacak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden biraz buraya çalışabilirler.
Hı hı. Evet, süpermiş. Peki o zaman kadersel döngüleri konuşalım demiştik.
Döngüler.
Söz hazır buraya gelmişken oradan devam edelim o zaman.
Tamam. Koçla mı devam edeyim yoksa?
Evet evet, <laughs> sırayı bozmayalım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Sevgili koçlar ve yükselen koçlar diyeyim. Sevgili koçlar için onlar birazcık daha böyle ben dedikleri bir döneme girecekler. Yani benim hayatım, benim önceliklerim, ben ne istiyorum? Muhtemelen de en çok değişimi yükselen koçlar bekleyecekler. O yüzden bir data çalışması yapacaksanız sevgili hocam koçlara gidebilirsiniz.
Güzel.
Çünkü onlar gerçekten hayatlarını değiştirmek isteyecekler. Boğalar için, yükselen boğalar için, boğa ve yükselen boğa diyeyim ben yine ama onlar için birazcık daha içsel bir dönüşüm başlayacak. Yani onlar biraz geri çekilecekler, biraz nadasa çekilecekler gibi düşünün.
Şimdi bu tutulmalarda burçların etkilerini konuşuyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Yanlış anlamayalım, evet.
Çok doğru söylüyorsunuz. Bu ama 1,5 sene boyunca devam edecek. Yani 1,5 sene boyunca bütün tutulmaları aynı hatta alacaklar.
Hı hı hı.
Ekim bunu başlatıyormuş gibi söyleyebiliriz. Boğalar biraz geri çekecek, biraz nadasa çekilecekler. Bu onu korkutmasın onları. Biraz dinlenmeye de ihtiyacımız var çünkü. Bir sonraki seneye hazırlık gibi düşünsünler. Belki ruhsal olarak, mental olarak kendine çok iyi gelecek şeyler bulacaklar. Belki bir meditasyon yapmaya başlayacaklar. Belki bir yeteneklerini keşfedecekler. Yani birazcık daha kendileriyle çalışacaklar. İkizler için, yükselen ikizler ve ikizler burcu, onlar için konumları değişiyor. Yani statüleri değişiyor. Nasıl değişir statüler? Bazen o medeni durumumuz değişir. Bazen işteki konumumuz çok farklı olur. O yüzden onlar kesinlikle doğal olarak da onlar biraz daha böyle farklı ortamlar, farklı yerler, farklı insanlarla birlikte olmayı tercih etsinler ve hayalleriyle ilgili adım atsınlar mutlaka.
Bazen hepsi birlikte olur. <laughs> Hı hı.
Sevgili yengeçler, çok pardon. <coughs>
Su da içebilirsiniz çok rahat rahat.
Tamam, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, yengeçler için kariyer senesi. Önümüzdeki bir sene boyunca. Onlar kariyer senesi olunca da yine aynı şey çalışıyor. İşlerinden memnun değillerse yeni bir arayışa girecekler. Çok iyiyse üst konuma geçecekler ya da ayrılmak isteyip bambaşka bir şey yapmak isteyecekler. Bazen işte kurumsaldan ayrılıp kendi işimizi yapmaya karar veririz.
Hı hı.
Tam bu döngülerde yaparız işte bunu. O yüzden çok önemlidir. O yüzden yengeçlerin böyle hevesleri varsa çok da tavsiye ederim.
Aslanlar, sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, onlar için biraz yurt dışı konuları, akademik kariyer, eğitimler çok devrede olacak. Bazıları yurt dışında yaşamaya karar verecek, bazıları akademik hayata tekrar dönecek ve yeni eğitimlerle kendi vizyonlarını çok geliştirmeye odaklanacaklar. Başaklar ve yükselen başaklar, onlardan biraz bahsetmiştik. Onlar için para hattı çok aktif olacak. Yatırımlar yapacaklar, yeni gelir kaynakları bulacaklar. Belki mevcut kanalları, yani gelir kanalları ile ilgili değişiklikler yapacaklar. İşte bu hep böyle şeyi söylemek istiyorum burada. Aa, çok para gelecek diyemiyorum. Gelebilir elbette. Ama önce yapması gerekeni hayat bir anlatıyor insana. Sonra arkasından geliyor.
Hı hı.
O yüzden önlerinde 1,5 seneleri var. Biraz parasal yatırım konularına odaklansınlar lütfen. Terazileri söyledim. Tekrarlayayım mı?
<laughs> Olur, tekrar edelim.
<laughs> Teraziler ve yükselen teraziler için ilişkiler, ortaklıklar, uzun süreli ilişkiler dönemi. Yani dediğim gibi ilişkilerinde sorun olanlar belki orayı çözmeye odaklanacaklar. Belki tamam diyecekler, bu kadar. Yalnız olanlar için çok ciddi ilişkiler, bir anda gelecek ilişkiler hayatlarında olabilir. O anlamda yeni evlilik kararları bekliyoruz. O yüzden de onlar için çok daha çift olma, ilişki kurma senesi olarak düşünebiliriz. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, onlar için birazcık daha iş konuları, günlük rutinleri, biraz böyle şöyle bir cümle kurmak istiyorum ama bir yandan da hani yanlış ve korkutmak da istemiyorum. Hani hayatın altı üstünden fark daha iyidir belki diye bir cümlesi var ya Mevlana'nın, yanlış hatırlamıyorsam, tam öyle bir sene.
Hı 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 hı.
Biraz böyle bir hayatlarını bir kaldırıp altına bakacaklar. Yani neyi değiştirmeliyim?
Şems galiba ama.
Şems mi? Çok pardon, özür diliyorum.
Evet, yani ben de yanılıyorsam düzelsin arkadaşlarım ama öyle hatırlıyorum.
<laughs> Tamam. Böyle bir hayatlarının altına bir bakacaklar yani. Neyi değiştirmeliyim? Ben neyi fazla yapıyorum? Neyi az yapıyorum? O yüzden onlar için biraz böyle bir her şeyi kaldırıp bakma zaman, bir değişim dönüşüm zamanı gibi düşünebilirsiniz. Sağlıklarına dikkat etsinler ama çok da yormasınlar kendilerini. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, onlar için 11-5 hattı çalışacak. Yani onlar için ciddi ilişki değil ama çok flört senesi olabilir bekarlar için. Böyle daha flörte açık oldukları, daha eğlendikleri, daha keyifli yerlerde oldukları, böyle bir dönüp bu seneye baktıklarına, özellikle hani 2024, 2023 sonu 2024'e baktıklarına çok eğlendiğim bir sene diyecekleri bir sene bekliyor onları.
Hı hı.
Çocuk sahibi olmak isteyenler için de yine bu sene çok da güzel haberler getirebilir onlara. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar, bu tutulma serisi yani 1,5 yıllık döngü sizin için biraz hatta böyle astrolojinin bir terimi vardır, paranlar hattı deriz biz, çok önemlidir, çok kritiktir. Daha böyle yuva, aile, belki şehir değiştirecekler, belki yaşam değiştirecekler, daha kökleriyle ilgili bir işler yapmaları gerekecek. Doğal olarak da yine burada hani teraziler kadar iddialı olmasa da çok evlenen insan da görürüz yine.
Ve kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar birazcık diyecekler ki biraz seyahat edeyim, biraz öğreneyim, biraz yeni insanlarla tanışayım, iletişimimi arttırayım. Mesela yazı yazmak için, kitap çıkarmak için hem kovalara çok öneride bulunabilirim, hem yükselen aslanlara öneride bulunabilirim. Onlar için doğru sene bu sene. Kovalar biraz daha böyle kendilerini geliştirdikleri bir sene yaşayacaklar ve balıklar, sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Onlar için de biraz bahsettik aslında ama önümüzdeki 1,5 sene gelirlerini çok değerlendirdikleri, yeni gelir kaynakları buldukları, gelirlerini arttırdıkları bir sene olacak. O yüzden onların odağı da birazcık daha maddi değerler, maddi ve manevi değerler deriz ama daha maddiyatın da gündemde olacağı bir dönem olacak.
Evet.